Zirvenin en güzel yerinden vazgeçti. Farkındayız evet, bunu dayı çok istedi. Yazmaya bile hevesi çoktan tükendi. Belki de dayıya emeklilik zamanı geldi.
Birleşmiş Milletler Konseyi.
Her şeyin sonu sandınız ama Alkolik Harekat geri döndü. Kaldır elleri, salla göbekleri.
Oo! Kafamız güzeldir her zaman, bu sefer sağlam geldim ulan. Yaptıklarınızı asla unutmadım, bedeller ödenecek, hazır olun ulan. Kafamız güzeldir her zaman, bu sefer sağlam geldim ulan. Yaptıklarınızı asla unutmadım, bedeller ödenecek, hazır olun ulan. Dönüşümün derdine düştü birkaç sübyan dişi. Dayı hepsiyle uğraşır, başka neydi onun işi? Düşününce komik geldi analı sanal sanan kişi. İndirmeden gitmeyeceğim, bekle göt börü piçine laf. Yediysem razıyım, her şey ailem için. Kafamın güzelliği size fazlasıyla batmış. Dayı takma şunları, onlar sadece kıskanmış. Birkaç video ile sözde dayı patlatmış. Dede gönder gelsin biraz da biz rezil edelim. Boş verin şimdi sanal saçma bir itibarı. Uzim abadına girmiş ölçtüm anal sıcaklığı. Kayıtları alırken alnından kaç damla aktığı neyse. Dayı adımı şarkıya yaz dediğin günleri unutmadım. Sanal pazarlama başlarken bizim ekip toplandı. Alinam yanımdan oldu, bir sorun mu vardı? Neyse sen gadan alan müharebe başladı. Venganza başlarken korkudan altına sıçtı. Kafamız güzeldir her zaman, bu sefer sağlam geldim ulan. Yaptıklarınızı asla unutmadım, aynalanı gelecek, hazır olun. Sistemi kurarken vardı yanımda ilk adam. Sinan geldiği zaman onları ettim adam. Düşmana göz ucuyla gülerek bir bakan. bin sekiz yüz seksen bir uğruna hep izindeyiz atam. Gazelle kapıdan bir anda içeri girdi. O güzel günleri gelmesiyle geri getirdi. Zor zamanda şüheda Hızır gibi yetişti. Geçmişi silemem, elleri çiğnerim. Alkolik bacı dayıyla biraz hasbihal etti. Eksleri de duyunca büyük kriz geçirdi. Piyango atınca seçilmiş çekildi. Benimle uğraşan kalemime sikildi. Kelan'ın yol arkadaşı döndü, söyle ona alkolik adım. Dayı üçün darıkıp kucaklayıp ağladı. Gözlerini silerken anılar ağır canlandı. Biz zaten toplandık, siz kendinize bakın.
Paradok'un lideri Siesta mı buradaydı? Maskeleri takınca maviler korku saldı. Alkolik Babi yanımda, silahlar susmadı. Amerika'dan selam, fuck the Targon gideyim. Küçük prensesim yanımda, onun adı Kumralım. Taşakla konuştum, hayaleti oynarım. Farkındayım bir şeylerin, artık size oynarım. Bu sefer acımam, hepinize oynamam. Of! Silahlar Zula'da, bombalar burada. Bu sefer nakavtlar. Enişteci inlerken, alkolik dinlerken, düşmanı ezerken izleyip geçersin. Ben gaza toplantı, alkolik günaydın. Ben kavur artık. Amca unuttu artık.